M F sekiz S iki yüz beş iki bin yirmi bir yılının ödülünü alan traktörümüz. Memişogullar Massey Ferguson tarla performansı. iki bin yirmi bir yılının ödülünü almış sekiz S iki yüz beş Memişogullar Massey Ferguson tarla performansı. Abi nişe.
Evet. Aynen.
Konfor, rahatlık, her şeyi bu traktörde.
Evet. Aynen. Evet abi. Ya şu an iyi ya. Traktör hani on on bir kilometre hıza ulaşıyor.
on bir kilometre hızına
Evet, aynen.
tarla sürümü.
Aynen öyle Murat. İnşallah inşallah abi. <laughs> Bekleriz yani. <laughs> Buraya bekleriz. İnşallah abi bekleriz yani. Tamam abi, ben bir deneyim e, iyice. Yani ona göre şeyle hangi modda hangi hızlara ulaşıyor. Onları bir kısa kısa videolar çekerim ben. Evet. Aynen öyle abi. Tamamdır Murat Bey. Kolay gelsin. Görüşürüz abi. Evet. Tamam. Göndereceğim. Tamam. Hadi sağ ol. Görüşürüz.
Fatih Bey, traktörümüz kaçına gidiyor? Hangi viteslerimiz?
Traktörümüz e, üç C modunda gidiyor. üç C vitesinde on kilometre. Motor devri bin yedi yüzde.
Kullan.
Tarlanın durumu e, çok yumuşak değil, çok da sert bir toprak değil. Elimizdeki imkanlarda altılı pulluğumuzu zor bulduk zaten.
Evet.
iki yüz beygir bir traktör. Şu an için on kilometre hızla toprak yapısında rahat bir şekilde traktör
Peki traktörümüzün konforu nasıl?
hareket etmektedir. Traktör kullanım açısından on numara. Zaten e, her şey koltuk, kolçağın içinde, üstünde. Ayrıyeten otogayt sistemi hazır olduğu için süper dümenleme, hızlı direksiyon aktif bir şekilde kullanıyoruz. Çok fazla tur sayısı yapmaya da gerek duymuyoruz. Bir yarım turda direksiyonu tamamen çevirebiliyoruz.
Evet.
O da zaten traktörün ayrı bir özelliği. D T M'miz aktif, bin yedi yüz devre ayarlı. Hidrolik hassasiyetlerimizi artık ekrandan yapıyoruz. Exclusive paket olduğu için. Hiçbir şekilde ayar potansiyometreleri yok. Hepsi Datatronic beş ekrandan ayarlanıyor. Derinliğimizde yedi derecede.
Her şeyimiz kolçağın üzerinde.
Her şey kolçağın üzerinde. Kontrol tamamen kolçağa entegre.
Ekranımız sağ taraf.
Aynen. Zaten kalorifer üfleme yerleri filan tamamen yeni dizayn. Hepsi tavanda hiçbir şey yok. Traktörün kabini çok geniş. Tek tuş ileri, tek tuş geri. Bu şekilde. Hiçbir şekilde shuttle koluyla filan oynamanıza gerek yok. Her şey elinizin altında. Tamamen kullanıcıya yönelik bir traktör. Güç olarak da bir yedi bin yedi yüz serisinden, bunun muadili yedi bin yedi yüz yirmi.
Evet.
Onu da test etme şansımız olmuştu. Ondan daha üstün güce sahip.
Sahibi.
on numara beş yıldız bir traktör.
Her şey düşünülmüş traktörün üzerinde.
Klima yönetimine kadar Datatronic beş ekrandan yapılıyor. L E D, L E D aydınlatmalar bu şekilde.
Aydınlatmalarımız aynı şekilde.
Hepsi Datatronic beş ekrandan ayarlanıyor. Kuyruk mili devirleri, ön süspansiyon, kabin süspansiyonu, speedster hepsi Datatronic beş ekrana entegre edilmiş.
Ekranımızın dokunmatiği çok güzel. Hassasiyeti çok güzel.
Normal bir Datatronic beş ekrandan e, daha hızlı.
Çalışmaktadır bundaki ekran.
Geri, geri gör, görüş kamerası falan aktiftir.
Şat, traktörü geriye aldığında otomatikmen şatıl kolu geri almış gibi kamera açılmaktadır. Bu şekilde. İstersen e, normal bir modda da görebilirsin.
Evet. Kabinin içinden görüşü çok güzel traktörün.
Tamamen arkaya odaklanabiliyorsun. Hiçbir şekilde görüş kısıtlaması yok.
Evet.
Hiçbir şekilde gazdan düşmüyor traktör. on yedi gaz, bin yedi yüz devir, üç C, on kilometre hız. Bütün her şey burada elimizin altında. Teyip yönetimi olsun, klima yönetimi olsun, hidrolik yönetimi olsun.
Her şey kolçağın üzerinde düşünülmüş.
Her şeyi koltuğa entegre etmişler.
Aynen öyle. Kullanım açısından en kolay yönü. Çiftçimizi kesinlikle yormuyor. Önden görünümü traktörümüzün. iki bin yirmi bir yılının ödülünü alan traktörümüz sekiz S iki yüz beş.